Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin Ferit'i Mert Ramazan Demir'in bir hayranıyla olan fotoğrafı da bugün yayınlandı. Artık yeni yıl için sete ara verildi. Fakat oyuncularımızın günlük paylaşımları gelmeye devam ediyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.